Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda arkadaşlar oyuna yeni altı yıldız öne çıkanlar eklendi. Birlikte açacağız bu kristalleri. Bayağı bir biriktirmiştim. Tabii bir bayağı demeye, demeye gerek var mı bilmiyorum ama benim için bayağı sayılır. dört yüz on beş bin parçamız var arkadaşlar. Ee, buradan on tane açsak iki bin yapar. Neyse dur bakalım. Evet, şöyle gelelim, yavaş yavaş aç-, açılışa başlayalım. Gayet güzel hero'lar eklendi arkadaşlar. Shield olsun, Onslaught olsun, Bullseye. Güzel. Bakalım kaç tane yakalayabileceğiz. Tabii herkes olduğu gibi ben de Onslaught istiyorum. Bullseye istiyorum. Bakalım hangisini yakalayabileceğiz. Kuşala nasıl bir hero hiç fikrim yok ama bilmiyorum, bakalım. Evet, yirmi yedi tane arkadaşlar. yirmi yedi tane öne çıkan altı yıldız açacağız. Şöyle bir çıkalım. Evet. İlk yediliği direkt açacağım burada. Yani gir çık yapmayacağım. Tabii gidişata bağlı, bir de şöyle bir şey var. Hani düzgün gelirse gir çık yapmaya da gerek de kalmayabilir yani, açabiliriz, devam. Random basacağım ben. Sonuna kadar beklemesi. Güzel. İlk açılışımızda yeni bir öne çıkan yakaladık. Shield'ı yakaladık. Yeni öne çıkan yakaladığım zaman arkadaşlar çıkıp tekrardan gireceğim. Yani bende olmayan hero'lar da var aslında burada. Corvus Glaive isterim. Bende yok Corvus. Altı yıldızı da ekibimde olmasını isterim yani. Evet, bastım. Misty Knight geldi.
Devam ediyoruz. Belki son onluyu toplu açabilirim arkadaşlar. Yani biraz videonun uzun olmasını istiyorum arkadaşlar. Sebebi de şey yani bu yani kanalın izlenme süresini yükseltmek için ama tabii sonuna kadar izler misiniz? Oradan emin değilim ama bu şekilde yapacağım. Biraz videolar uzun olacak. Biraz izlenmeye ihtiyacım vardı o yüzden. <laughs> Yoksa bu tarz birisi değilim ben aslında. Çak çak açardım ben normalde. Onlu onlu açardım. Serhat. Allah'tan Shield'ı yakaladık. Basıyorum hemen. Kaptan Britanya. Çıktık girdik. Olduğu gibi çöp geldi. Değiştirelim. Yoksa gidişat hiç iyi değil. İnat etmeye hiç gerek yok. Bas. Ver bir Corvus Glaive. Cersei. Sözde öne çıkan. Bütün eski şampiyonları verdi. Herkes deli gibi şu anda kristal açıyor. <laughs> Evet. Ironheart geldi. Devam edelim. Zaten girmiştik. İnşallah döngü değişmiştir. üç, iki, bir, sıfır. Hepsi bir. Değişik değişik totemler. Ironheart'ın kız kardeşi Peni Parker. Bir daha. Hemen bastım. Aman diyorum Wasp ulan. Az kalmıştı az. Milimetrik. Bastım. Bastım. Fazla dönme. Bir Wasp daha. Wasp döngüsüne girdik. Herhalde iki yüz kopya yapacağız Wasp'ı burada. Bakalım girelim ya. Wasp'a takıldık.
Iron Heart ve Iron Heart ve Shield yakaladık. Şu ana kadar öne çıkan da. Dur. Kuşala güzel. Kuşalayı da yakaladık arkadaşlar. Üçüncü öne çıkanımızı yakaladık. Şöyle çıkalım. Tekrardan girelim. Deniyoruz. Her türlü totemi deniyoruz arkadaşlar. Bastım. Evet, Kahra Panter. Bu geldiği an direkt çıkış yapmam lazım. Komple oyundan bile çıkmam lazım yani. O kadar leş bir hero. Bu yukarıda sadakat, altın ve geçiyor arkadaşlar. Orada bakayım şimdi. Altın geldiği zaman basacağım. Sadakatta şu anda. Altın bas. Önce iki bin doksan dokuz bu yemedi. Bu sefer de sadakatte basayım bakayım. Sadakatte bastığım zaman ne olacak? Bastım. Bir dahakine de savaş, savaş rozetinde basacağım. Ikaris. Yeni bir hero. Şimdi roz-, rozette basacağım. Turda ama şimdi değil. Sadakat. Altın. Evet. Savaş rozeti. Dur. Ulan Corvus gelmedi ya. Manasızca bir Corvus hayranlığı var tabii. Eskilerden. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Bakmıyorum. Aa, on slot geldi. <laughs> Haydi. Tamam arkadaşlar, bunun şerefine, bunun şerefine, bunun şerefine ne yakışır? Tabii ki bir onlu patlatmak yakışır. Haydi bakalım. Bir tane yeni diyor. Hadi bakayım. Bu arada Chilled'i kopyalamışız. İki tane daha Wasp gelmiş. İki tane de Terrax gelmiş. Terbiyesiz Terrax.
Evet, Bullseye'ı da yakaladık. Bull Eyes, Bull Eyes. Bullseye mi her neyse ya. Adamın ismini doğru söyleyeceğiz diye kendimizi parçaladık. Bull Eyes. Ice değil ya. Bulls Eye, Bullseye, Bullseye, Bullseye. Tamam. Doğrusunu söyleyebildim. Ne kaldı burada? Chilled'ı yakaladık. Onu yakaladık. Hepsini yakaladık ya. Bir Corvus Glaive'imiz kaldı herhalde. Açalım. Corvus Glaive'i yakalayalım hadi. Ver bakayım bir Corvus Glaive yeter. Tamam. Bir buradan, bir buradan, bir buradan, bir buradan. Ortaya koyduk. Vallahi her şeyi yakaladık ya. Bastım gitti. Aman diyorum sana. Kopyaladık bir de genci. Genç, genç askeri. Gerçekten müthiş bir kristal açılımı oldu arkadaşlar. Şöyle bir gelelim şampiyonlarımıza. Seviye yüksek. Bull Ice'ı ve Chilled'i kopyalamışız arkadaşlar. Bunu ben uyandırmaz mıyım ya? Allah. Uşalım. Hemen uyandırırız, hemen hemen. İtinayla uyandırırız. Ne yapacağım ben bu uyandırmaları zaten? Eve mi götüreceğim? Yeni hero'ları uyandıralım arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Belli mi olur? Güzel. Çok iyi oldu vallahi, çok iyi. Eğer bakacağım, araştıracağım arkadaşlar. Bunlardan herhangi birisinin kopyası çok önemliyse eğer, elimde gördüğünüz gibi iki yüzlük bir özgün taşı var. Basacağım ona direkt.
Blok delme falan kazanıyor. Bakalım. Artık işlerinden bir tanesine yapacağız yani bu işlemi. Çok iyi ya. Gerçekten çok güzel. Shield de çok etkili bir hero. Defans için de yakaladık. Bayağı güzel bir, bir açılış oldu arkadaşlar. Bakalım başka bir şeyler daha açabilir miyiz son olarak? Şöyle bir bakalım. Şu Nexus'u açalım ya. Bu nereden geldiğini bilmiyorum ama gayrimeşru bir Nexus yakalım elimde. Onu da açalım, haydi bakalım. Hmm. Ne yükselteceğiz? Şimdi mutant alalım. Onslaught'ı yani ciddi bir yükseltme yapacağımız için mutant çok, yani I S O sekizde lazım olacak. Bir tane de Abyss Nexus'u saklıyordum ama ona da gerek kalmadı artık. Belki ona Dust'ta saklayabilirim. Dust eklendiği zaman açarız onu da artık. Evet arkadaşlar, buraya kadar videomu izleyen herkese teşekkür ediyorum. Yani videoları umarım izlenmesi biraz daha iyi olur. Diyecek başka bir şeyim yok. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar. Herkese iyi oyunlar, bol şanslar. Umarım size daha iyileri denk gelir.